Üst iki dişi yeni çıkmaya başladı. on dört aylık. E, rengi beyaz değil, kahverengi.
Hmm.
E, acaba çürük mü? altı ay yoğun bakımda kaldı. Bu durumu yaşaması normal mi? Demiş izleyicimiz. Hani bazen e, dişlerin renk değiştirdiğini de gözlemliyoruz, süt dişlerinin. Ama bu prematüre bir bebek.
Ee, şimdi on dört aylık çıkması hani prematüre olduğu için ya da genetik etkenlerde normalde altı aylık çıkıyor. Olabilir. Ee, buna müdahale etme şansı yok. Ee, hani dişler ne zaman çıkacaksa beklemek durumundayız.
Hı hı.
Ee, kahverengi çıkması da hani sistemik bir e, sorunu, e, etkeni e, çağrıştırıyor. E, öyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Muhtemelen e, ya bir e, lekelenmedir bu e, kansızlıkla ilgili kullanılan demir şuruplarından dolayı.
Hı.
E, umarım da diş çürüğü değildir. E, öyle bir şey varsa da onun temizlenmesi, e, güzel bakımı yapılırsa ilerlemesi önlenir.
Evet, yine bir hekime görünse, gösterse fena olmaz.
Kesinlikle. Tabii tabii.
Evet.
Fikir almakta fayda var.
Evet, fırçalamak önemli, fırçalama alışkanlığı edindirmek önemli. Hep diyoruz bakımını, temizliğini yapacağız ama çocuklar bundan da çok hoşlanmıyor. Ee, ne zaman başlayalım düzenli fırçalamaya? Mesela günde iki yeterli mi ya da bazen bir olduğu oluyor. Ee, ne yapmak lazım?
Oluyor tabii. <laughs> Şimdi e, bir kere gece e, yatmadan önceki diş fırçalamasını ihmal etmemek lazım.
Hmm. Gece beslenmesi hele çok e, kötü.
E, o bebekler için kesinlikle bu e, biberon çürüğü dediğimiz yoğun çürükler oluyor.
Hmm.
E, biberonla ya da sır, e, sırf süt bile içse e, uyutulan çocuklarda sıkıntı çıkabiliyor. Özellikle biberonun içine e, konan e, pekmez, e, bal, e, şeker bile olsa bunlar bütün gece dişe yapıştığı için ciddi çürükler meydana getiriyor.
Bisküvi konuyor, pekmez konuyor, evet. Hı hı.
Ee, böyle bir alışkanlık varsa yavaş yavaş içindeki, hani sütün içindeki katkıları azaltarak e, ve yavaş yavaş onu e, terk etme yoluna giderek bunu e, bırakmakta fayda var. E, fırçalama alışkanlığı içinde e, dişler çıktıktan sonra böyle oyuncak gibi e, ucunda minik fırçası olan, elde e, böyle ağza sürülen E, minik fırçalar var.
Hı hı. Macunsuz.
Evet, çocukların eline verip hem e, o dişli etlerini kaşıyor, yeni çıkacak dişleri e, daha rahat çıkabiliyor. Hem de o fırçanın o kılları değiyor, bir alışkanlık oluyor.
Hı hı.
E, ama çocuğa hani çocuğum dişini fırçalıyor akşamları deyip güvenmemek lazım.
Tabii önce biraz fırçalasın, arkadan da biz mi destekleyelim?
E, ben genelde önce annelerin, e, babaların yapmasını öneriyorum.
Hı.
Çabuk çabuk.